Suriye'de tansiyon yüksek. Ankara krizi çözmek için düğmeye bastı. Türkiye'den bir heyet Şam'a gitme hazırlıklarına başladı. İsyan fırtınasının vurduğu Suriye'de rejim karşıtlarının gösterileri bir ayı geçti. Bilanço ağır. İnsan hakları örgütlerine göre ölü sayısı 500'ü buldu. Dünya katliama nasıl son verileceği sorusuna yanıt arıyor. Müdahale olur mu bilinmez ama Türkiye harekete geçti. Önce Başbakan Erdoğan, Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad'ı aradı.
Sayın Esad'la yaptığımız görüşmede tabii mevcut gelişmelerden olan kaygımızı, endişemizi, rahatsızlığımızı kendilerine çok açık net ifade ettim, bildirdim.
Erdoğan, Esad'a olağanüstü hali kaldırmasının güzel başlangıç olduğunu ama daha fazla adım atması gerektiğini anlattı. Suriye'ye heyet göndereceğini söyledi.
Büyük ihtimalle Perşembe günü temsilcilerimiz orada olacaklar. Kendileriyle görüşecekler ve bazı hazırlıklarımızı da kendilerine sunacaklar.
Seçimden önceki son Milli Güvenlik Kurulu'nda da Suriye'deki olaylar için ayrı bir başlık açılacak. Devletin zirvesi Türkiye'nin Şam Büyükelçisini yarın toplanacak kurul için Ankara'ya çağırdı. Gösteri ve çatışmaların sürdüğü ülkede ise can kayıpları artıyor. İsyanın merkezi Dera'da 3 gündür zırhlı araçlarla devriye gezen askerlerin açtığı ateşte ölenlerin sayısı 30'u geçti. Suriyeli insan hakları örgütleri Ürdün sınırı yakınlarındaki kente elektrik ve su verilmediğini, iletişimin ise yalnızca Ürdün telefon hatları üzerinden kurulduğunu duyurdu. Dera'da bunlar yaşanırken Suriye ordusu Beyda ve Humus kentlerini de kuşattı. Askerler şimdilik kentlere girmedi. Bölgede hareketlilik hala devam ediyor. Tank yüklü askeri konvoy Golan Tepelerinin İsrail sınırından kanlı çatışmaların yaşandığı Dera ve Duma kentlerine doğru yola çıktı.